Uf, niye böyle acele bir şekilde çıktık? Bir çay falan alsaydık bari.
Ya bütün gün dört duvar arasındayız zaten. Dersler başlamadan biraz hava alalım istedim.
Anladım. Bu Gaye Hoca çok fena. Yeni mentorum olmaya aday bayağı.
Sen yine de çok samimi olma derim.
Neden?
E yani samimi olduğumuz hocalara neler olduğunu gördük. Bir de bu devirde kimseye de güvenilmez. Mesafeyi koruman daha sağlıklı olur.
Yani orası öyle tabii de. Kadın inanılmaz bir aurası var. Böyle kendini içine çekiyor.
Ekim, sen de kadını ilahe yaptın, abartma istersen.
Aa, sen niye bu kadar antipati duydun ki kadına, ben anlamadım.
Ya benim antipatim yok. Samimiyetsiz buluyorum biraz. Bir de okulda kalıcı olabilmek için öğrencilere yanaşıyor gibi.
Yani evet öyle insanlar var tabii ama bence Gaye öyle değil. Ha bak sana ne soracağım. Bu sen geçen dedin tenis hocamla görüştüm ben eski. Gaye de önceden tenis hocalığı yapıyormuş. Sen bir sorsana bu eski tenis hocana tanıyor mu? Belki tanıyordur. Nasıl biri olduğunu öğreniriz.
Yok canım, ne alakası var? Hem İstanbul'da binlerce tenis kulübü var. Nereden tanıyacak ki onu?
Bilmem.
Emine bak, bunun peşini bırak. Yoksa senin de başın belaya girecek sonra.
Bu kraliyet ailesinin yaptıkları neden yanlarına kalsın ki? Oo. Günaydın kraliçem. Başından tacını almaya geldim. Krallığını ayaklarımın altında ezeceğim.
Sen geceden mi hazırlandın bu laflara? Olmamış.
Olmuşunu verirdim ama mevsimi değil.
Bana bak. Bana bak.
Tamam, tamam, tamam.
Seni daha yüksek bir binadan atmama ne dersin? Belki bu defa ölürsün ha?
Ya bırak çekil. Tamam yeter. Melisa.
Bana bak kızım. Benim sağım solum belli olmaz. Kime patlayacağım benim belli olmaz. Ayağını denk al.
Melisa yeter.
Ha. Eğer kraliçeliğime gelecek olursak... şanslıysanız ayakkabımın tozunu silebilirsiniz. Fazla bile yüz verdim size.
Çok mu konuştu bu?
Bilmiyorum. İyi misin sen?
İyiyim.
Kaç atışta sakinleşeceksin?
Öyle bir derdim yok.
Hmm. Ama bu saatte yalnız kalabileceğimiz tek yere geldiğine göre bunun bilinçaltındaki bazı duygularla ilgisi olabilir mi acaba?
Gaye lütfen ya şu imaları bırak artık.
Sana burada Gaye Hanım demeni rica edeceğim.
Tamam Gaye Hanım. İzin verirseniz şu çalışmasına devam etmek istiyorum.
O geceden dolayı bana kırgınsın değil mi hala? Yani tamamlanmamış, yarım kalmış geceden sonra. Ben de tam bu yüzden buradayım zaten. Belki o geceyi tamamlarsak seni rahat bırakırım.
Sağ olun. Almayayım Gaye Hanım.
Bu defa beni beklemeyeceksin. Ben önceden gidip seni bekleyeceğim. Başıma gelenleri de sana orada anlatacağım. Sonrasında ne yapacağına kendin karar ver. Yani benimle ne yapacaksın? Çünkü konuştuktan sonra benimle ne istersen yapabilirsin. Ne istersen.
Ha, Gaye merhaba. Ben dediğin yere geldim.
Tamam. Eşyalarını aldın mı?
Aldım. Bana neler olduğunu anlatacak mısın?
Ya acele etme, gelince anlatacağım.
Günlerce telefona çıkmıyorsun. Sonra arayıp eşyalarını al gel diyorsun. Bir açıklamaya ihtiyacım var sanki.
Bak, sen şimdi otele gidiyorsun ve beni bekliyorsun. Ve şunu bil ki hayatının en güzel günleri başlıyor. Ben de bir iki saat orada olurum. Yeri ikimizin adına ayırttım zaten. Resepsiyona adını verebilirsin.
Peki. Merhabalar. Kanat Güney adına rezervasyonum olacaktı.
yüz yirmi.
Teşekkürler.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Beyefendi daha üç gününüz var.
Gerek yok. Başkasını arayabilirsiniz. İyi akşamlar.
Neredesin ya?
Yine ne dramalar yaratıyorsun kendine Ekim?
Drama yaratmıyorum, oturuyorum öyle.
Her yerde Kanat'ı arayıp her saniye onu düşünmüyorsun yani. Peki, sen delirmeden ben sana söyleyeyim. Şu yeni gelen bedenci var ya Gaye Hanım. Kanat'ın eski sevgilisi.
Ne?
Ama daha önemlisi Kanat'ın ilk aşık olduğu kadın. Kanat onu çok severken onu bırakıp gitti. Öyle ortada bıraktı.
Benim haberim yok böyle bir şeyden. Kanat bana bir şey...
Söylemedi değil mi? Aramıza hoş geldin tatlım. Kanat böyle her şeyi kafasında kurar kurar yaşatır. Biz ölümlüler her şeyin sonuçlarını en son görürüz.
Bak Melisa bu oyun falan seç gerek yok, saçmalama istersen.
Yo, oyun falan yok. Hatta biliyor musun ben böyle sizin birlikte olmanıza sevinir gibi bile olmuştum. Ama sen en düşük zarı attın tatlım. Bak, ilk aşk var ya, böyle insanın içine bomba gibi düşer. Sen şimdi <laughs> bu kız Kanat'a ne yapabilir diye düşünüyorsun. Ama öyle şeyler yaptırır ki sen bile şaşırırsın. Yani bir de yarım kalan ve acıyla biten bir ilişki varsa ortada. Geçmiş olsun.
Nerede tanışmışlar ki? Ne olmuş yani, o kadar konuştuk biz hiçbir şey bahsetmedi ki bana.
Ama mesele zaten bahsedilenlerde değil, bahsedilmeyenlerde. Asıl mesele gizli olan şeylerde, bilirsin. Neyse, benim artık kalkmam gerekiyor. Böyle Kanat meselesini uzun uzun konuşamıyorum artık. Benden sana bir dost tavsiyesi. Kötü günlere kendini hazırla. Ha bir de Kanat'ın arkasından öyle ağlayıp zırlama bence. Böyle bir duruşun olsun, net bir tavrın olsun. Belki o zaman sana geri döner. Pek sanmıyorum da yani yüzde birlik bir ihtimal bile olsa belki döner. Kanat'ın arkasından ağlayıp zırlayan kız rolünü sana devrediyorum tatlım. Çünkü onun her zaman imkansız bir aşka ve arkasından ağlayan bir kadına ihtiyacı vardır. Yolun açık olsun, rastgele.
Kanat ya.